İyi günler çocuklar. Günaydın. Size güzel bir masal anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir, bir ormanın içinde yemyeşil ormanın kıyısına küçük bir köy varmış. Bu köyde yaşayan Yaprak adında güzel mi güzel bir kız çocuğu yaşıyormuş. Hayvanlarla konuşabiliyormuş. Bir gün ormanda dolaşırken yaralı bir geyik yavrusu bulmuş. Yavru o kadar zayıfmış ki neredeyse yürüyemiyormuş. Yaprak yavruyu hemen kucağına almış ve köye götürmüş. Köydeki yaşlı bilge geyik yavrusuna güzelce bir tedavi etmiş. Onun adını Afacan koymuş çocuklar. Yaprak ve Afacan kısa sürede ayrılmaz bir ikili olmuşlar. Birlikte ormanda oraya buraya dolaşıp oynuyorlarmış. Birbirlerine hikayeler anlatıyorlarmış. Ama bir gün köyün üzerine kara bulutlar çökmüş. Ormanda gelen uğultular, hayvanlar korku dolu sesleri köylüleri endişelendiriyormuş. Yaşlı bilge bu karanlık gölgenin işi demiş. Ormanı içindeki tüm canlıları yok etmek istiyormuş. Yaprak Afacan'a sarılarak onu durdurmalıyız. Afacan ne yapalım? Hayvanlarla konuşalım, toplantılar yapalım. Ormandaki bütün canlıları bir araya toplamışlar. Konuşan ağaçlar, uçan sincaplar, kükreyen ayılar hepsi de Afacan'ı, Afacan'ın etrafında birikmişler. Elif onlara karanlık gölgeyi nasıl yenileceklerini anlatmış. Herkesi farklı bir gö- görev vermiş. Kimisi karanlık gölgeyi oyalayacak, kimisi onu saldıracak, kimisi de yaprağa yardım edecekmiş. Planları yaptıktan sonra hemen birlikte karanlık gölgenin üzerine yürümüşler. Karanlık gölge devasa bir gölge gibi giyinmiş. Gözleri ateş gibi saçıyormuş. Sesi gök gürültüsünü andırıyormuş. Ama Yaprak ve arkadaşlar korkmamışlar. Cesaretle ona saldırmışlar. Konuşan ağaçlar kökleri ona vurmuş. Uçan sincaplar gözlerini palamut fırlatmışlar. Kükreyen ayılar ho, pençeleri ona saldırmış. Elif, e, Yaprak ise hayvanlarla konuşma yeteneğini kullanarak onlara güç vermiş. Cesaretlenmiş. Umutla Afacan da boynuzlarını karanlık gölgeye bir saldırmış. Sonunda Elif ve arkadaşlarının cesareti karanlık gölgeyi yenmiş çocuklar. Karanlık gölge bir anda küçülmüş, küçülmüş ve sonunda yok olmuş. Ormandan, orman yeniden eski neşesine kavuşmuş. Güneş yeniden parlamış. Kuşlar yeniden şarkılar söylemeye başlamışlar. Yaprak ve arkadaşları büyük bir sevinçle birbirine sarılmışlar. O günden sonra Yaprak ve Yaprak ve Afacan'ın dostluğu tüm ormanı yayılmış. Birlikte yardım etmeyi öğrenmişler. Yaprak hayvanlarla konuşma yeteneği sayesinde ormanı her zaman korumuş. İyi günler çocuklar. Öpücükler.